Selam arkadaşlar, Yunus Eser'in kanalına hoş geldiniz. Ben Yunus Eser, hepinize benden sevgiler. Umarım iyisinizdir. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu sefer nerede miyiz? Koblenz'teyiz arkadaşlar. Koblenz o kadar güzel ki yüz on beş bin nüfuslu öğrenci şehri olan, yani Türkiye'deki Eskişehir gibi düşünün arkadaşlar. Burası gerçekten harika. Bu arada da iki tane Rhein ve Mosel nehrinin birleştiği yerdeyiz. Bakın şu burun da Titanic burnu diyorlar. Yani keşke bir sevgilim olsa da sarılsaydım arkasından böyle o Titanic'teki o pozu verseydik. Yani Almanya'nın Deutsche Ecke dedikleri bir yer. Evet arkadaşlar, şimdi Koblenz'i gezmeye ne dersiniz? Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi çok büyük nehir turları yapılıyor teknelerle. Demin gördüm. Bakın belki şunda da var, görüyorsunuz. Şöyle biraz yakınlaştırmaya çalışayım görüntü bozulmadan. Şu arka taraflar restoran arkadaşlar. Bakın içeride insanlar da var. Bilmiyorum kameradan görünüyor mu? Yemeğinizi, içkinizi içiyorsunuz. Ondan sonra bütün böyle bu nehri size nehir turu olarak da gezdiriyorlar. Ama buranın Koblenz'in içi de çok güzel. Şimdi biraz da içlere doğru yürüyelim. Belki arkadaşlar şöyle teleferikle şuradan yukarı çıkma ihtimalimiz var. Yukarıya çıkacağız. Oradan manzara harika diyorlar. Teleferikle zaten çıkıp iniyorsunuz. Bu arada bu görmüş olduğunuz bayraklar da arkadaşlar Almanya'nın bütün eyaletlerinin bayrakları. Abi bakar mısınız? İki nehrin birleştiği yer. Bir taraf yeşil, bir taraf siyah. Ne kadar değişik değil mi? Evet arkadaşlar, çok güzel bir festivale denk geldik. Bu arada yanımda Alp var. Alp'le beraberiz.
Merhabalar arkadaşlar.
Bundan sonra birkaç videomda eşlik edecek bana.
<laughs> Konuk YouTuber'ım söyle.
<laughs> Konuk YouTuber'ımız. <laughs> Festivale denk geldik. Şöyle gerçekten çok harika ya. Ha, şanslıyız Alp. Böyle bir festivale de denk gelmemiz.
Evet, hava çok güzel. Özellikle hava Almanya şartları için oldukça güzel.
Değil mi?
Böyle hava kolay kolay bulunmuyor <laughs> normalde buralarda.
Evet.
Bizim şansımıza.
Abi bakın mesela cheeseburgerler, ama bunlar tabii eşek ölüsü gibi kocaman. Mesela on iki euro, on euro, sekiz euro Meksika usulü. O cheeseburgerler normal hamburger, e, McDonald's'ta yediğiniz hamburgerin üç katı gibi bir şey, doyurucu. Şimdi arkadaşlar arkamda görmüş olduğunuz kokteyl yerine geldik. Kokteyl içeceğiz değil mi?
Brezilya kokteylleri varmış. Ben açıkçası merak ettim. Bakmak isterim oralara.
Meksika ya da Brezilya ya da bakalım alternatiflerimiz neler? <laughs> Ben Sex on the Beach istiyorum.
Ben Pina Colada seviyorum.
<laughs> Evet, gerçekten süper. Burada bir misafirimiz daha var. Adı Remziye. <laughs> Remziye nasıl, beğendin burayı?
Vallahi çok beğendim. Almanya'da hayat yok diyenler baksın.
<laughs> Değil mi?
Çok güzel bir yer.
Abi şu an kokteyllerimizi söyledik. İki tane tequila sunrise, bir tane pina colada söyledik. Para fantlarla beraber, yani depozitolarıyla beraber otuz euro para. Birim olarak düşünün, otuz lira gibi bir birim. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Türkiye'de olsak kaç para veririz?
Ya
Oo, bir kokteyli <laughs> inanılmaz bir şey
vallahi bilmiyorum.
Bir birim olarak ne kadar veririz?
içemez.
Birim olarak düşünün.
En az yetmiş seksen liradır tahminim. En az.
Ay
Değil mi?
Daha bile fazladır muhtemelen.
daha fazla.
Doğru.
Danke.
Bakın kokteyli. Ciao.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik şimdi kokteyllerimizi aldık. Şöyle çok güzel bir yere oturduk. Hemen şöyle şemsiye de kuruldu. Oh, kokteylini içiyor. Alp hemen karşımda.
Şu anda kokteylimi yudumluyorum.
O da kokteylini içiyor. Benim de nacizane kokteylim burada. Biraz dedik mola verelim. Şimdi yolumuza devam edeceğiz ama <laughs> nasıl, memnun muyuz arkadaşlar?
Birazdan kaldığımız yerden devam.
Valla Remziye ve Alp ile biz burada zaten tanışıyoruz. Alp benim komşumuz.
Komşu.
Komşumuzun oğlu.
Ailelerimiz komşu.
Türkiye'den ailelerimiz komşu.
Biz de ailelerin çocukları olarak burada Almanya'da.
Almanya'da, o batıda, ben güneyde <laughs> olmak kaydıyla. Remziye de buraya hasbelkader geldi. Onunla ilgili de güzel bir video yapacağız. Alp'le ilgili güzel bir video yapacağız. Dediğim gibi burada çok güzel bir, kendi aramızda güzel bir organizasyon yaptık. Gezme, tozma vesaire derken tabii onları da vlog olarak alacağım içeri.
Neden olmasın? Neden olmasın?
Kaçamazsınız. Evet arkadaşlar, şu an Koblenz'in Altstadt dedikleri eski şehir merkezindeyiz değil mi Alp?
Evet, burası Koblenz'in eski yerleşim yeri. Altstadt olarak geçiyor.
Şöyle bir çevirelim ama harika bir yer değil mi?
Daha çok keyifli, güzel. Evet.
O işeyen çocuk neredeydi?
Şu tarafta.
Evet. Şimdi işeyen çocuk heykelinin yanına gidiyoruz. Orijinali nerede demiştin sen?
Belçika'da, Brüksel'de esas işeyen çocuk heykeli. Burada da benzer, benzer bir tane aynı şekilde bir şey var.
Hoppala, üstümüze doğru kuşlar geliyor. Bakın arkadaşlar, her yerde turist görüyorsunuz. Nasıl bir laf ama değil mi? Turistler her yerde turist.
Turistler her yerde turist.
Evet arkadaşlar, size şöyle gezdirelim. Biraz buralara bakın. Bakın her yerde olduğu gibi arkadaşlar. Sokak çalgıcıları da mevcut. Ne <laughs> oldu bu arada? Gıcık tuttu, gıcık tuttu.
Az, az önce içtiğim kokteylin şekeri boğazımda kaldı.
<laughs>
Sürekli öksürüyorum. Su bulmam lazım bir yerlerde.
Gözü olanın gözü çıksın. Ay pardon arkadaşlar, bu işeyen değil tüküren çocukmuş. Yanlışsa ona. Ne oluyor lan? Ulan dur. <laughs> Vallahi tam üstüme geliyordu. <laughs> Tükürüyordu harika.
Değil mi? Ben de işeyen çocuk dedim nasıl? O videoyu düzeltirim başına ama tüküren çocuk diye. İşeyen çocuğun benzeri tüküren çocuk diye.
Yok artık o, boş ver. Yola devam. Ne tarafa? Evet, rehberimiz. Tur rehberimiz Remziye bizi.
Buraların
Bu arada arkadaşlar Remziye'yi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. <laughs> Aynı şekilde Alp'i de alta alta bırakacağım arkadaşlar Instagram adreslerini. Takip edin. Almanya ile ilgili güzel paylaşımlar yapıyorlar. Hatta sormak istediğiniz sorular varsa özelden de yazabilirsiniz onlara.
<laughs> durduk yere başımı bir
Yere niye bizi ateşe attın?
Ne yaptım ne yaptım?
ateş attım bir de.
Demin bir takipçim, demin derken bir saat önce falan kokteyl içiyoruz. Bana yazmış yazmış ulaşamamış. Halbuki ben ona yazmıştım, cevap yazdım. Nasıl bulduysa Remziye'yi bulmuş. Ne diyor abla beni?
Yunus abiye ulaşmam lazım bana <laughs> bana yazsın.
<laughs> Ama ulaştık ve e, sesli olarak da aradım kendisini. Değil mi arkadaşlar? Evet, gezmeye devam. Bir mağazaya girdik. Çok güzel. Şöyle gö- hediyelik. Tabak, çanak. Neydi? Mudo değil mi? Mudo muydu Türkiye'de olan?
English Home Model.
English Home, Modo gibi. O tarzda. Aa şu çok güzelmiş ya. Abi şunun güzelliğine bakın. İçkilik gibi. Abi görüyorsunuz böyle yaşlıları. Gene Münih'te olduğu gibi Koblenz'de de bisikletli ihtiyarlarımız mevcut.
Her yer.
Onun için bisikletli olan yaşlara dikkat ediyoruz. Öyle, özellikle araba kullanırken. Bir de arkadaşlar şuranın güzel. Bayılıyorum böyle restoranlara. Şöyle biraz yakına aldım. Görüyorsunuz değil mi? Harika. Gerçekten çok güzel. Yani arkadaşlar buranın e, şeyi nasıl? Hani pahalılık oranı nedir? Pahalı mı?
Bence Almanya geneline göre gayet normal. Yani çok pahalı bir şehir değil o kadar. Öğrenci şehri olduğu için.
Evet, burası uygun ya.
Ortalama, hatta ortalamanın bir tık altı bile diyebilirim.
Mesela
E, şu, o en pahalı restoranda dediğimiz yerde yemek makarna on üç euro falan yani bakınca.
pahalı. Münih'e göre ucuz.
Tabii.
Münih'e göre ucuz arkadaşlar. on üç euro bir makarna
Bayağı lüks bir
Ama o yani
ve lüks bir
restoranı.
bahsettiğimiz yer hani buranın en lüks restoranlarından biri.
restoran yani.
Yani standart bir yer değil.
Sahibi de Türkmüş bu arada.
Ben İtalyan zannediyordum onu.
Türkmüş. Kız bizden sonra geldi, her şeyi biliyor.
Tur rehberimiz.
Onun için Instagram'dan takip edin. Sormak istediğiniz bütün soruları sorabilirsiniz. Alta koyuyorum yorumlara. Şey yorumlara diyorum, sabitleyeceğim alta açıklamaya. Aa, e, arkadaşlar bundan sonra evet dediği gibi YouTube'a da başlayacak Remziye. Aa, YouTube'dan da takip edebilirsiniz. Olmayan bir kanal şu an için ama olduktan sonra ben ay bunlar ne flamingolara bak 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 kafalara bak kafalara kafalara kafalara.
Biri evleniyor muhtemelen.
Evet.
Evet, onun Nedime dedi.
Şey, bekarlığa veda.
Erkeklerde veda bekarlığa partisi olur ya. Burada da kadınlarda oluyor ama böyle kafalarına flamingo flamingo koyuyorlar.
Değişik şeyler gibi bütün gün geziyorlar.
Pembe pembe. <laughs> Neyse. Abi şu güzel yerleri seviyorum abi. Gerçekten seviyorum. Harika. Harika. Gerçekten harika. Hello, hello, hello. <laughs> Böyle de el sallattırılır. Alp koptu. Evet arkadaşlar, gene geldik güzel bir mekana. Şöyle yapayım, hemen çevireyim. O biralarımızı da söyledik. Valla bak Remziye de oh götürüyor birasını valla. Alpçim de götürüyor. Oh ben Deniz Cennet Kuşu da bir tane pilsimiz. Geldik şimdi oturduk gene burada. Şimdi buradan da artık nereye gideceğiz arkadaşlar? Ne yapacağız buradan sonra?
Buradan yavaş yavaş alışverişe, akşam mangal keyfine.
Akşama mangal keyfimiz var. Ayıptır söylemesi. <laughs> Buradan çıkacağız, alışveriş yapacağız. Aa, akşama belki güzel bir sohbet videosu yapabiliriz ha. Ne diyorsunuz?
Vallahi neden olmasın?
Güzel olur.
Evet. Bir sonraki videomuzda belki güzel bir sohbet videosu gelecek arkadaşlar. Neyse, videomuzu burada sonlandırıyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Koblenz'teyiz. Güzel bir vlog videosu oldu bizim için. Videosu olmadı da güzel bir gezi oldu. Sizin için de güzel bir video olmuştur umarım. Videomu burada sonlandırıyorum. Videomu sonlandırmadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, yorum yapmayı ve o güzel mi güzel bildirim zillerinizi açmayı unutmayın ki bir sonraki videomdan da haberdar olabilirsiniz. Ben Yunus Eser demeden önce söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Herkese selamlar. <laughs>
Ben Yunus Eser, hepinize benden sevgiler. Hoş kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın. Mua.